Instagram neden kapatıldı? Bugün sabah saatlerinde Bilgi ve Teknoloji Kurumu tarafından bir karar alındı ve Instagram Türkiye'de erişime kapatıldı. Peki Instagram neden kapatıldı? Facebook ve WhatsApp'ın çatı şirketi Meta'nın bünyesinde faaliyet gösteren Instagram, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun 2 Ağustos 2024 tarihli kararıyla erişime engellendi. BTK'nın sitesi üzerinden karar ile ilgili yapılan duyuruda Instagram.com 02.08.2024 tarihli 490 05 01 2024 6898 sayılı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu kararıyla erişime engellenmiştir ifadelerine yer verildi. Erişim engeliyle ilgili herhangi bir gerekçe belirtilmedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, 31 Temmuz tarihli paylaşımında Instagram'ı kınamıştı. Heniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlamasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı da şiddetle kınıyorum. Bu çok açık ve net bir sansür girişimidir. CNBC'nin ulaştığı BTK kaynakları, kararın Filistin ve Haniye ile ilgili paylaşımlara gelen sansürler olduğunu belirtiyor. CNBC'nin haberinde şunlar değinildi. BTK Başkanlığı, Instagram'ı erişime engellerken resen kapatma yetkisini kullandı. BTK Başkanlığı, Filistin ve İsmail Haniye suikastı sonrası paylaşımlara getirilen engeller nedeniyle bu kararı aldı. Resen kapatma kararlarında 24-48 saat arasında mahkeme kararı alınması gerekiyor. CNBC'ye bilgi veren BTK kaynakları, mahkemeden kararın bugün alınmasının beklendiğini ifade etti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun kınama mesajında ne demişti? İsrail ne kadar Filistinli öldürürse öldürsün, Filistin'in haklı davası tarihten silinmeyecektir. İsrail devleti de yargısız infazların, suikastların, işgalin ve soykırımın faili olarak tarihe geçecektir. Ayrıca Heniye'nin şehadeti dolayısıyla insanların taziye mesajı yayınlamasını herhangi bir gerekçe göstermeden engelleyen sosyal medya platformu Instagram'ı da şiddetle kınıyorum. Bu çok açık ve net bir sansür girişimidir. Küresel sömürü düzenine ve adaletsizliğe hizmet ettiğini defalarca göstermiş olan bu platformlara karşı ifade özgürlüğünü savunmaya devam edeceğiz. Her fırsatta ve her platformda Filistinli kardeşlerimizin yanında olacağız.
Filistin er ya da geç özgür olacaktır. İsrail ve destekçileri bunu engelleyemeyecektir şeklinde konuşmuştu. Peki şimdi ne olacak? Instagram kapalı mı kalacak? Instagram ne zaman erişime açılacak? Hükümet 24-48 saat içerisinde bir mahkeme kararı çıkaramazsa Instagram yeniden erişime açılacak. Ancak gerekçeli mahkeme kararı çıkarılırsa ne zaman açılacağını maalesef bilemeyeceğiz. Bekleyip göreceğiz. Erişim engeli varken Instagram'a giriş yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. VPN uygulamaları yükleyerek ister telefonunuzdan isterseniz bilgisayar veya tabletinizden Instagram'ı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.